Sevgili arkadaşlar, bazı canlılarda organik maddelerden ATP sentezi oksijenli solunum ile meydana gelir. Oksijenli solunum, organik maddelerin oksijen varlığında karbondioksit ve suya kadar parçalanmasına denir. Bu olay sırasında ETS elemanları görev alır. Oksijenli solunum, prokaryot hücrelerde sitoplazmada başlar, hücre zarının iç yüzeyinde biter. Ökaryot canlılarda ise oksijenli solunum sitoplazmada başlar, mitokondride son bulur. Arkadaşlar, oksijenli solunumda organik maddeler inorganik maddelere kadar parçalandığı için enerji üretimi diğer solunum çeşitlerine göre daha fazladır. Bu solunum çeşidi bazı prokaryot canlılarda ve tüm ökaryot canlılarda gerçekleşir. Glikoliz evresi Krebs döngüsü ve ETS evresinden meydana gelir. Sevgili arkadaşlar, ökaryot hücrelerde görev yapan organellerden biri de mitokondridir. Mitokondri çift zarlı bir organeldir. Dış zar düz, iç zar kıvrımlıdır. Kıvrımlı olan bu bölgelere krista denir. Sıvı kısmına da matris denir. Matris kısmında DNA, enzim, RNA ve ribozom bulunur. DNA bulundurduğu için ihtiyaç durumunda kendini eşler ve bu olay sırasında da halkasal DNA'sını eşler. Sevgili arkadaşlar, mitokondride bulunan DNA halkasal yapıdadır ve bu DNA histon proteinlerine sarılı değildir. Bu DNA'nın eşlenmesi sürecinde deoksiribozlu nükleotitler kullanılır ve nükleotitler arasında fosfodiester bağları oluşur. Sevgili arkadaşlar, mitokondrinin matris kısmında bulunan yapılardan biri de RNA'dır. O zaman bu RNA'nın bu bölgede var olması için mitokondrinin bu RNA'yı sentezlemesi gerekir. Bu olay yapısında bulunan halkasal DNA ile sağlanır. Bu olaya transkripsiyon denir. Transkripsiyon sırasında serbest ribozlu nükleotitler kullanılır, fosfodiester bağları oluşur ve su açığa çıkar. Yani dehidrasyon meydana gelir. Sevgili arkadaşlar, matriste bulunan diğer yapılardan biri de enzimdir. Bu enzimler matris kısmında meydana gelen reaksiyonların aktivasyon enerjisini düşürür. Bu enzimlerden bazıları solunumda Krebs döngüsünde görev alır. Sevgili arkadaşlar, ökaryot hücrelerde bazı zarlı yapılarda da ribozom bulunmaktadır. Bu yapılardan biri de mitokondridir. Ribozomlar mitokondrinin matris kısmında yer alır. Bu yapılar ile mitokondride protein sentezlenir. Bundan dolayı mitokondri amino asit tüketir, peptit bağı oluşturur. Sevgili arkadaşlar, ribozomda protein sentezine translasyon denir. Bundan dolayı mitokondride ribozom olduğu için mitokondride translasyon meydana gelir. Sevgili arkadaşlar, mitokondrinin krista kısmında ETS ve enzimler bulunur.
ETS oksijenli solunumda görev alır. Bu yapılarda indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri ile ATP sentezlenir. Sevgili arkadaşlar, kristada ATP sentezlenirken enzimler de görev alır. Bundan dolayı krista dediğimiz bu yapılarda enzimler de bulunur. Bu enzimlerden en önemlisi ATP sentaz enzimidir. Sevgili arkadaşlar, mitokondride kristanın kıvrımlı yapıda olması yüzey alanının artmasına ve daha fazla ETS elemanının bulunmasına neden olur. Bu durum üretilen ATP miktarını artırır. Sevgili arkadaşlar, mitokondri ökaryot hücrelerin enerji santralleridir. Bu organel oksijenli solunumu gerçekleştirir. Oksijenli solunumda besin ve oksijen tüketilir, karbondioksit ve su oluşur, ATP sentezlenir. Bu solunum tepkimesine baktığımızda mitokondri karbondioksit oluşturduğu için hücrenin asitliğini artırır. Su oluşturduğu için yoğunluğu azaltır. Organik maddelerden karbondioksit ve su oluşturduğu için de organik maddelerden inorganik madde oluşturur. Sevgili arkadaşlar, mitokondride hem solunum olur, ATP üretilir, hem de sentez olur, ATP tüketilir. Bundan dolayı mitokondri ATP'nin hem üretildiği hem de tüketildiği yerdir. Sevgili arkadaşlar, oksijenli solunumda glikozun piruvik asite kadar parçalanması plazmada gerçekleşmektedir. Bundan dolayı mitokondri oksijenli solunumda doğrudan glikozu kullanmaz. Glikozdan meydana gelen piruvik asiti kullanır. Bundan dolayı oksijenli solunumda glikoz ile oksijen tepkimeye girmez. Çünkü glikozun parçalanması plazmada gerçekleşir ve olay sırasında da oksijen kullanılmaz. Sevgili arkadaşlar, mitokondri diğer organellerin enerji ihtiyacını karşılar.